Merhabalar, ben Mualla Gülşah Bölükbaş, 1975 doğumluyum. Samsun Anadolu Lisesi'nin ardından Anadolu Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümünü bitirdim. Eğitimci bir anne, hukukçu bir babanın kızıyım. 15 yıl bankacılık sektöründe çalıştıktan sonra ayrıldım. Şu an trafik kazası sonrası tazminat işlemlerine bakıyorum. Aynı zamanda da EYT'liyim. Memleket Partisi Samsun Kadın Komisyonu Başkanıyım. Bizler Memleket Partili kadınlar olarak çalışmalarımızı yaparken sosyal medya, yerel basın, özellikle STK'larla birlikte çalışmayı hedefliyoruz. Bu açıdan yerel basın, özellikle sizler bizler için çok önemlisiniz. Bu konuda da desteğinizi rica ediyoruz. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Samsun'da yapacak olduğumuz işlerle ilgili olarak kısaca bahsetmek istiyorum. Aslında normalde bizim partimizde kadın erkek ayrımı yok. Fakat Samsun'daki kadınların sorunlarını daha iyi analiz edebilmek, onların düşüncelerini, dertlerini daha iyi belirtmek amacıyla bu şekilde daha geniş kitlelere ulaşabileceğimizden yola çıkarak bu komisyonu oluşturduk. Kadınların ekonomik özgürlüklerini alabilmeleri için, onların sosyal yaşamda daha geniş yer edinebilmesi için gerekirse mahalle mahalle, köy köy dolaşıp bunları anlatmak istiyoruz. Özellikle kadınların bireysel tercihlerine, yaşam tarzlarına müdahale edilmesi konusunda, erken yaşta evliliklerde, aile içerisinde meydana gelen şiddet vesaire gibi konularda, yasaklı madde kullanımı, küçük çocukların çalıştırılması gibi belli başlı konularda amacımız kadınlarımızı bilinçlendirmek. Bizler Memleket Partisi olarak özellikle kadınlara buradan tekrar sesleniyorum. Gelin hep birlikte sizlerin sesi olalım, dertlerinize çare olmaya çalışalım, birlikte başaralım.